Değerli arkadaşlar, yeni bir gün ve yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu Artur Beterbiev ve Dimitri Bivol hafif ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması için 133 gün sonra Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde ikinci kez karşı karşıya geldiler. 12 round sonunda çok ilginçtir ki karşılaşmanın skor kartları bir önceki karşılaşmayla birebir aynıydı. Ancak bu kez kazanan Dimitri Bivol oldu. Bu haberin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Karşılaşmayı ikinci kez izleme şansım henüz daha olmadı arkadaşlar. Kesinlikle ikinci kez karşılaşmayı izleyeceğim. Ve hafta sonuydu malum ve elimden geldiğince tarafların yapmış oldukları açıklamaları anında sizlere ulaştırmaya büyük bir gayret gösterdim. Tabii hafta sonu ve insanlar tatil modunda, bu mega karşılaşmayla ilgili biz daha çok paylaşımlar yapacağız değerli arkadaşlar. Ancak ilk gün bununla ilgili bir paylaşım yapma ihtiyacı hissettim. Detaylarımız arasında Artur Beterbiev'in iki antrenörünün açıklamaları var. Yine Dimitri Bivol'ün eşiyle ilgili çok ilginç haberler gözüme ilişti. Çünkü gündem Dimitri Bivol. Bunlar da detaylarımız arasında olacaktır değerli arkadaşlar. Tabii detaylara geçmeden önce hemen size kısa bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar, Artur Beterbiev 40 yaşında ve ben dünden beridir düşünüyorum. Yani 40 yaşında olup da böylesine müthiş bir performans gösteren bir adam daha tanıdım mı? Aklıma bir isim gelmedi ve muhtemelen Artur Beterbiev'den başkası da yoktur diye düşünüyorum. Yanılıyorsam beni düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu şundan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Yani atletler kariyerleri boyunca müthiş performanslar gösterirler ve biz de bu heyecanlı karşılaşmaları izleriz. Zirveye gelirler. Bir müddet zirvede kaldıktan sonra inişler kaçınılmazdır. Bu son profesyonel atletlerin hepsi için kaçınılmaz dramatik bir sondur değerli arkadaşlar. Hemen Muhammed Ali ve Larry Holmes karşılaşmasından örnek vermek istiyorum. Larry Holmes biliyorsunuz Muhammed Ali'yi durdurdu, o karşılaşmayı kazandı ve soyunma odasında ağladı. Ringde dedi Ali iyi değildi. Ring hakemini defalarca uyardım. Bu karşılaşmayı durdurmasını istedim. Ali'nin iyi olmadığını söyledim. Ancak her defasında bana kapa çeneni, işini yap diye beni dedi tersledi dedi. Ve ben ne yaptım dedi. Ali dedi çünkü iyi değildi. İsabetler yapıyordum ama şiddetli yıkıcı isabetler yapmamak için dedi kendimi tuttum dedi değerli arkadaşlar. Çünkü Ali'ye büyük bir saygı duyuyor.
Ve Ali'yi çok seviyor. Hatta karşılaşma sonrasında Ali ile karşılaşıyor. Ali'ye de ona olan sevgisini, saygısını söylüyor. Ali de diyor ki madem beni bu kadar çok seviyorsun, bana bu kadar çok saygı duyuyorsun, o zaman neden beni dövdün diye ikili arasında böyle esprili diyalog da geçiyor karşılaşma sonrasında. Tabii ki diyor yani oyunda bir kural var diyor arkadaşlar. Yani oyunda bir kural var ve yaşlı aslan gidecek. Bu kural hiç değişmedi. Bundan sonra da değişmeyecek değerli arkadaşlar. Ve hatta yakın bir zamanda Larry Holmes'un yine bu konuyla ilgili açıklamaları vardı. Evet, o karşılaşmayı kazandım ama ben o karşılaşmayı kazandığımı hiçbir zaman kabul etmedim diye yakın bir zamanda yine açıklamaları vardı. Ne oldu sonu? İşte bak Mike Tyson'la karşılaştı. Bu dramatik son hepsine denk gelecek arkadaşlar. Kaçınılmaz, yaşanacak. Yani ben anlayabiliyorum. Hani özellikle bizim toplumumuzda genelde şöyle bir şey vardır. Sevdiğimizi ölümüne seviyoruz. Sevmediğimizi de nefret edip üstünde tepiniyoruz arkadaşlar. Yani bunlar çok yanlış. Bu çok yanlış düşünceler ve çok tehlikeli düşünceler değerli arkadaşlar. Evet, çok fazla sözü uzatmayacağım. Hemen detaya geçeceğim. Beterbiev ve Bivol rövanş karşılaşması Riyadh Season tarafından organize edildi. Suudi boksörlerin sonradan karta eklenmesiyle kartın tamamı 9 maçtan oluştu ve bu maçların 7 tanesi heyecan ve drama dolu ünvan karşılaşmalarıydı. Ve Turki Alalshikh'i tebrik ediyorum. Birinci maçtan sonuncu maça kadar adam o kenarda oturdu arkadaşlar. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Geceye hafif ağır siklet maçların damga vurduğunu söyleyebiliriz. Joshua Buatsi ve Callum Smith, WBO interim hafif ağır siklet ünvan maçı ve elbette gecenin maçı Beterbiev ve Bivol hafif ağır siklet tartışmasız dünya şampiyonluk karşılaşması gösteriye ekstra renk kattı. Artur Beterbiev Bivol'le yaptığı ilk karşılaşmayı kazandı. Ancak %100'lük knockout serisini bozdu. İkinci karşılaşmada da profesyonel kariyerinin ilk mağlubiyetini tattı. Şuraya bir saptama yapacağım. Arkadaşlar, ikilinin üçüncü maçı ile ilgili bazı konuşmalar var ama ben Turki verecek buna kararı. Ben Türkiye'nin yakın bir zamanda böyle bir karar vereceğini zannetmiyorum. Açıkçası üçüncü maçı da çok görmek de istemiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü Artur Beterbiev muhtemelen 41 yaşında olacak. Çünkü Artur Beterbiev eskisi gibi olamayacak. Aynı şeyler Bivol için de geçerli arkadaşlar. O ringe her çıktığınızda o ringde bir şeylerinizi bırakıyorsunuz. Dolayısıyla ben 3. maçı çok görmek istemiyorum. Bakın dikkat ederseniz yavaşça bir iniş başlıyor. Önce knockout serisi bozuluyor. Daha sonra ilk mağlubiyetini tatıyor. 3. maçta kim bilir neler olur değerli arkadaşlar. Bunlar makina değil.
Beterbiev ve Bivol rövanş karşılaşmasının resmi skor kartları 114-114, 116-112 ve 115-113 olarak açıklandı. Çok ilginçtir. Skor kartları ikilinin ilk karşılaşmasıyla aynı sonuçlandı. Sadece kazanan Bivol oldu. Bivol ilk karşılaşmayı kaybetti. Orta roundlarda ayağını gazdan çekti. Şampiyonluk roundlarında etkili olamadı. Rövanş karşılaşmasına hızlı başladı. 4. roundda Beterbiev'in amansız baskısının başlaması Bivol'ü yavaşlattı. Bivol back foot oldu. Geri geri dövüşmeyi seçti. Ancak bu arada da kombine yumruklarını atmaktan hiç geri kalmadı. Bivol'ün ilk maçta yapmayıp da ikinci maçta yaptığı 3 önemli faktör. Daha fazla hareketli, daha fazla yumruk atması, şampiyonluk roundlarında güçlü ve daha aktif olması. Bivol karşılaşma öncesinde yaptığı açıklamalarda bunları zaten söylemişti. Beterbiev'in oyun planı ters tepti. Beterbiev rövanş öncesi çok daha iyi maç olacak açıklamasıyla knockout odaklı olduğunu söylemeye çalıştı. Bu nedenle Beterbiev muhtemelen kariyerinde ilk kez knockout yapma odaklı ringe çıktı. Şuraya bir saptama yapacağım. Çünkü biliyorsunuz %100'lük bir knockout serisi vardı. Ve bu soruldu ona. O da şöyle bir ifade kullanmış. Dedi ki yani ben knockout yapmak için çıkmıyorum. Kazanmak için çıkıyorum. Knockout gelirse de dedi ne mutlu diye. Ve ilk kez Beterbiev bu karşılaşmaya knockout odaklı çıktı arkadaşlar. 4. rounddan 8. rounda kadar aşırı baskı ve yıkıcı çok sert isabetler yaptı. Ancak Bivol bu amansız baskının altından kalkmayı başardı. Şuraya da bir saptama yapacağım. Hemen ekran görüntümü paylaşayım sizlerle. John Scully, Artur Beterbiev'in antrenörü şöyle bir açıklamada bulundu arkadaşlar. 6. rounda kadar dedi birisi gelip bana sorsaydı nasıl gidiyor deseydi her şey yolunda derdim dedi. Çünkü Beterbiev 3. roundla birlikte açılmaya başlamıştı. Baskındı ancak 7. roundda ilk kırılmanın 7. roundda olduğunu söylüyor değerli arkadaşlar. Tabii ki Bivol'ü tebrik ediyor. Ve tabii ki 3. maçı yapmak istediklerini söylediler. Hani 3. maç olabilir. Ve ikinci maç çok daha iyiydi açıklamalarını yaptı. Bir başka antrenörü de Mark Ramsey. Bu da yapmış olduğu açıklamada tarafları tebrik ediyor. Çok yakın bir karşılaşmaydı. Ve o da ikinci maçın birinci maçtan çok daha iyi bir karşılaşma olduğunu söyledi değerli arkadaşlar.
Beterbiev'in knockout beklentisi üzerine kurulu oyun planı orta roundlarda çok yıkıcı yumruklar atması son roundlarda yakıt sorunu yaşamasına neden oldu. Beterbiev'in yaptığı tek isabete Bivol üçlü dörtlü kombine yumruklarla cevap verdi. Karşılaşmanın 2 ve 3. roundlarında Beterbiev'in yüzüne soğuk demir uygulandı. Sol gözaltı ve kafasının sağ tarafı hemen hasar aldı. Arkadaşlar, çok erken bastırıldı o soğuk demir. Bunlar çok önemli detaylar. Bivol'ün tek yumrukla rakiplerini saf dışı bırakacak gücü yok ama otomatik tüfek gibi seri halde attığı kombine yumruklar karşısında Beterbiev beklenmedik şekilde püskürtüldü. Maç sonrası boksörlerin yüzleri dişe diş mücadeleyi çok net ifade ediyor. Arkadaşlar bakın Beterbiev'in köşedeki hali. Vücut dili onu anlatıyor. Zaten her şeyi ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, yani bu dramatik son kaçınılmaz. Bunu hepsi yaşayacak. Ve bir başka görüntüye bakın. Yine Beterbiev'in vücut diline bakın. Bir de Bivol'ün vücut diline bakın. Arkadaşlar bunlar çok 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 önemli detaylar. Bu adam 40 yaşında. 2021 yılında Marcus Browne ile yaptığı maçtaki kafa çarpışmasını saymazsak Beterbiev'in yüzünün bu hale geldiği başka bir karşılaşma olmadı. Tabii ki şu da var. Bu karşılaşma 12 roundtu. Önceki karşılaşmalarında hep erken durdurma oldu. Ama 3. roundda Beterbiev'in yüzünün ne hale geldiğini gördük değerli arkadaşlar. Bivol'ün sadece 12. roundda sol kaşı açıldı. Bunun haricinde maç sonrası Bivol'ün yüzü daha temiz ve daha az hasarlı görünüyordu. İlk karşılaşmada da tam tersiydi, dikkat ederseniz. Bivol yine de yeterince risk almadı. Evet, ben öyle düşünüyorum. Beterbiev 4. roundla birlikte ringi kesmeye çalıştı. Açıkçası bunda pek başarılı olamadı. Bivol'ün 4. roundla birlikte düşen hızı olmasaydı çok daha heyecanlı bir karşılaşma olabilirdi. Ama onun stili bu şekilde, muhtemelen erkenden bir açılma riski almak istemedi. Belki de şampiyonluk roundlarında yakıt saklaması olabilir. Bunun nedenini bilmiyoruz. Belki de hani Artur Beterbiev'in yumruklarından korktu, çekindi, tereddüt etti. Bunları bilemiyoruz. Ancak yavaşlaması hiç iyi olmadı değerli arkadaşlar. Bivol'ün çok fazla hareketli olması ve adeta otomatik tüfekten boşalırcasına atılan seri yumrukları Beterbiev'in indirici isabetini yapmaya hiç fırsat tanımadı. Beterbiev hep o indirici isabeti yapmayı bekledi ancak o fırsat hiç gelmedi. Şuraya da bir saptama yapacağım. Bazı aralarda Beterbiev'in vücuda yaptığı atışlar Bivol'ün bükülmesine neden oldu. Ancak Bivol de bununla ilgili hemen düzeltmesini yaptı arkadaşlar. İşte hemen AB planı. Hemen hatalarınızı hemen düzelteceksiniz. Bunlar çok çok önemli detaylardı. Ve daha sonrasında ne yaptı? Daha sonrasında Beterbiev vücuda gittikçe yüzüne daha fazla isabet almaya başladı değerli arkadaşlar. Bivol ve Beterbiev 3 muhtemel. Organizasyonun tepesindeki adam Turki Alalshikh, rövanş öncesinde Bivol'ün galip gelmesi durumunda 3. maçın olacağını zaten söylemişti. İkilinin 3. maçta yeniden ringe çıkmasına karar verecek kişi Turki Alalshikh olacaktır. Beterbiev rövanş yapmak istediğini söyledi. Bivol de kendisi için bir sorun olmadığını zaten bildirdi. Turki Alalshikh'in ikili arasında hemen 3. bir maç organize edeceğini ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Türkiye muhtemelen daha farklı yönlere gidebilir. Bivol'ün şu anda zorunlu rakibi David Benavidez görünüyor. Benavidez de hafta sonu Türkiye'nin özel davetlisi olarak geceye katıldı. Ayrıca Bivol ve Canelo arasında bekleyen bir rövanş sözleşmesi var. Canelo'nun da Türkiye ile imzaladığı çoklu maç sözleşmesi var. Canelo 2025 yılı içerisinde müsait değil. Canelo Mayıs'ta IBF Süper Orta Siklet Şampiyonu William Scull ile Riyad'da ringe çıkacak. Eylül'de Terence Crawford ile Vegas'ta ringe çıkacak. Bivol için şimdilik en müsait rakip David Benavidez olarak görünüyor. Şayet 3. maçı yapmazlar ise. Bivol'ün menajeri Eddie Hearn de Bivol'ün bir sonraki rakibi için kararı Türkiye'nin vereceğini söyledi. Eddie Hearn, Canelo ile yakınlığı ve popülaritesi nedeniyle öncelikli olarak Canelo ile karşılaşmak istiyor. Ancak bu beklenti 2026'dan önce hiç mümkün değil. Yani Bivol 2026 Şubat'ta Canelo ile karşılaşabilir değerli arkadaşlar. Benavidez henüz 28 yaşında. Bivol karşısındaki performansı çok ilginç olacak. Şimdilik tek bildiğimiz Beterbiev gibi yakıt sorununa maruz kalıp yumruk atmada kopmalar yaşamayacağıdır. Biz aslında bu sikletteki 1 ve 2 numaralı adamın yüreklerini ortaya koydukları mega bir gösteri izledik. 40 yaşında olan Beterbiev'in hafta sonu gösterdiği performans müthişti. Ancak yaş faktörü çok önemlidir. Boksörler kariyerleri boyunca zirveye çıkmak için mücadele ederler. Bir müddet sonra da zirveden inişler başlar. Bu durum gayet normal ve her yıldız atletin kaçınılmaz olarak yaşadığı en dramatik haldir değerli arkadaşlar. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi DAZN'un karşılaşma öncesinde yaptığı bir anketti bu. 3433 kişi katılmış. %63 Bivol, %36.4 de Beterbiev favori gösterilmiş. Değerli arkadaşlar, tabii çok, yani herkes farklı açıklamalarda bulundu ama büyük bir çoğunluk ve buna profesyonel boksörler, antrenörler de dahil Bivol'ün galip geleceğini söyledi. Hatta aşırı bir Beterbiev hayranı olan Roy Jones Jr. da maç öncesi söylemiştim. Çok tereddütlü Açıklamalar yapmıştı. Çünkü bu adam 40 yaşında değerli gençler. Makina değil. Yani her şeyi gözünüzde böyle büyütmeyin değerli arkadaşlar. Evet, Bivol'in eşiyle ilgili de hemen aklıma geldi. Şimdi onu da eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ilk karşılaşmayı kaybettiğinde Bivol'in eşi Artur Beterbiev'e sevgi gösterilerinde bulunmuştu. Ve Bivol hayranları da çok ağır kontra yapmıştı. Ve yine bu karşılaşma sonrasında da Bivol hayranlarından çok ağır kontra yedi kadın. Ve gençler yapıyor bunu, durduramıyoruz. İkilinin biliyorsunuz boşanma davası devam ediyor. Ve ilk mağlubiyeti tattı. Beterbiev'e şunu söylemişti. Şimdi ikincisi yaşanacak diye açıklamalarda bulunmuştu. Hani mahkemede onunla görüşeceğim ama şimdi arkadaşlar kadın da çok sert ifadeler kullanmış. Yani bu tür ifadeler de işte ağzıma almaya bile terbiyem müsait değil yani. Bunlar hoş değil ama ona yapılan yorum da hoş değil. Arkadaşlar hani bizim Adana'da bir laf var böyle, yani pislik pislikle yıkanmaz. Yani bir tarafın temiz olması gerekir ki o da söylediklerinden utansın diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu karşılaşmayla ilgili daha çok konuşacağız. Çok önemli isimler açıklamalarda bulunacak. Ve ben ikilinin üçüncü kez belki de yakın bir zamanda karşılaşmazlar. Belki karşılaşırlarsa ama bu yakın bir zamanda olmayacak diye düşünüyorum. Olmasını da istemem. Dediğim gibi Beterbiev 40 yaşında arkadaşlar. Ve Bivol ile ilgili de şunu söylemek istiyorum ben. Zaten sizlerle paylaştım. İkilinin zaten milli takımdan gelen mazileri var. Ve Bivol tabii daha genç olduğu için ona büyük bir saygı duyuyor. Onu da söyledi zaten kendisine karşılaşma sonrasında. Ve Beterbiev de hani bu spordur diyor. Yani bu sporda bu tür sonuçlar olabilir diye el sıkışıyorlar. Peki daha sonra tekrar geliyor Beterbiev. Üçüncü maçı yapacağız ve bir daha da el sıkışmıyorlar arkadaşlar. Bu da soruldu antrenörüne. Ve John School da bununla ilgili dedi ki ya boksörlerin dedi ne düşündüğünü dedi kestirebilmek, tahmin etmek zor. Hani onlar dedi dövüşçü modunda düşündükleri için böyle bir şey olmuş olabilir diye de açıklamada bulundu. Tabii ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir de bir şey daha var. Bak şimdi aklıma geldi. Onu sizlerle paylaştım. Şimdi hafta sonu detayları çok paylaşamıyorum. Beterbiev aslında bu karşılaşmanın bu kadar kısa süre içerisinde olmamasını istemiş. Rövanş yapmak istemediğini söylemiştim ben size. Onu şöyle bir düzeltelim çünkü hafta sonu çoluk çocuk zor oluyor. Bu kadar yakın bir sürede karşılaşma yapmak istemediğini ifade etmiş değerli arkadaşlar. Ben bunu zaten karşılaşma öncesinde de söyledim. 133 gün çok kısa bir süreydi arkadaşlar. Bu seviyede bir karşılaşma için. Tabii şunu da ben belirtmek istiyorum. Bir kere Dimitri Bivol adına şahsen İlk karşılaşma öncesi zaten söylemiştim. Hangisi kaybederse ona üzülürüm demiştim. Ve hangi yenilgisiz boksör ilk yenilgisini tattığında buna da üzülüyorum arkadaşlar. Bunlar kolay şeyler değil. Ancak Dimitri Bivol adına, çünkü ikisi de bunların doğulu sporcu. İkisini de çok seviyorum. Ancak Dimitri Bivol adına ekstra biraz daha sevgim fazla oldu. Bu sonuca sevincim biraz fazla oldu. Çünkü bu adama etmediklerini bırakmadılar arkadaşlar. Etmediklerini bırakmadılar. Bu adama mobbing uyguladılar. Kemerlerin zaten hepsi Artur Beterbiev'deydi, diğer kemerler. Ne dedi WBC'nin başkanı? O dedi Rus sporculara dedi biz dedi burada ambargo uyguluyoruz dedi. Rus sporcular dedi ünvan maçına çıkarmıyoruz dedi arkadaşlar. Hemen akabinden Bob Arum ne dedi? Süleyman ne diyorsa ben de aynısını söylüyorum dedi. Bivol'le dedi bu maçlar olmaz dedi. Nasıl oluyormuş? Nasıl oluyormuş? Türkiye Alalşık da dedi ki dur bu iş öyle olmaz dedi. Hepsini kendi eline aldı arkadaşlar. Türkiye Alalşık olmasaydı bu karşılaşmayı biz rüyamızda dahi izleyemezdik. Onu söyleyeyim. Adamlar söyledi zaten. Ve Türkiye Alalşık olmasaydı rövanşı da izleyemezdik arkadaşlar. Çünkü ilk karşılaşmanın hemen sonrasında biliyorsunuz Türkiye Alalşık tarafları çağırdı ve hemen orada rövanş yapılacağını söyledi. Ve çok ilginçtir. Dimitri Bivol Suudi Arabistan'da çok daha fazla itibar görüyor. Ve bunun şimdi Türkiye Alalşık tabii ki her ne kadar böyle mesafeli davranmaya çalışsa da kusura bakma hacı kendini belli ediyor arkadaşlar. Yani Dimitri Bivol taraftarı olduğunu belli ediyor. Bilmiyorum, belki de ben öyle görüyorum. Ve Bivol'e karşı Suudi Arabistan'da müthiş bir ilgi var. Müthiş bir övgü var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi ben Artur Beterbiev ilk mağlubiyetini tattı. Gerçekten üzülüyorum. Sadece Beterbiev'e değil. İlk yenilgisini tadan her boksöre üzülüyorum. Çünkü kolay şey değil arkadaşlar. Bunun altından kalkmak kolay şey değil. İşte bakın Deontay Wilder örneği. Bir tarafta Anthony Joshua örneği. Çok geriye gitmemize gerek yok. Etrafımız enkaz dolu zaten. Önemli olan oradan kalkmak. Ali'nin de dediği gibi kaybedebilirsiniz. Önemli olan kalkıp devam etmek. Düşebilirsin. Önemli olan devam etmek değerli arkadaşlar. Çenem düştü gene, lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi bu karşılaşmayla ilgili daha biz çok paylaşımlar yapacağız. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.